Bir insanın çocuğu hastalanır, onun tedavisiyle meşgul olur, afiyeti kaçar, huzuru kaçar. Bu dışarıdan gelmiş bir musibet olur. Bunun için Müslüman tasalanmaz. Tamir etmek için, düzeltmek için elimizden geleni yaptık. Sonuç böyle oldu der. Bu kaza, musibet, sıkıntı her biri için geçerli bu. Ama bir de Müslümanın kendi kendine kaşınması vardır. Kendin kaşınırsın, kendin gıdıklanırsın, afiyetini kendisi kaçırabilir insan. Burada hem afiyetin kaçar hem de yani dünyada afiyetin kaçtığı için uyuyamazsın. Uyku da bir afiyettir. Muhabbet edemezsin. Muhabbet de bir afiyettir. Bir de ölüp ahirete gittiğinde bunu dert edersin. Dert olarak karşında görürsün. Yani hem dünyada afiyetin kaçmıştı, on sene sorun yaşamıştın. Ahirette de o on seneden dolayı karşına çıkan faturalar e seni kırk kere üzer. Bu sebeple Müslümanın afiyetini kaçırmamak diye bir yaşam politikası olması lazım. Bu evlerimiz için de geçerli, işimiz için de geçerli, sağlığımız için de geçerli. Kardeşlerim, bir insan örnek olarak zikrediyorum. Memurdur, işçidir, belli bir girdisi vardır. O girdiyle çoluk çocuğuyla yaşıyordur. Girdisi belli, masrafları belli, artırdığı belli. Mesela on girdisi var, dokuz harcıyor, bir artırıyor. beş ödemeyi gerektiren takside giriyor. Girdisi artmıyor, harcaması düşmüyor ama borca giriyor. bir lira artırabilen birisinin aylık beş lira borca girmesi afiyetini kaçıracak iş yapması demektir. Bu insan bir ay, iki ay, üç ay ödemeler sıkışınca borcu başka borçla kapatmaya başlayacak bu sefer. O evine gelince çocuklarının onu kapıda karşıladığı, beraber eşiyle sarılıp huzurlu oldukları o mutlu evine sorun getirecek. Ben çocuklar için daire almıştım, çocuklar için bu borca girmiştim diyor ama çocukları ona kaç aydır baba gözüyle bakmıyor. Eşi her geldiğinde şu eksik bu eksik, gazımızı keseceklermiş diyor. Neşeli evine neşesizlik o getirdi. Afiyetini kaçırdı.
Sadece borç meselesi değil. Yerken de geçerli bu. Doktor seni uyarmıştı. Senin bünyen şu yemeği kaldırmaz demişti. Bir bakalım, bir şey olmaz. Zaten az yiyeceğim deyip üç tabak yedin. O gece hastaneye zor yetiştirdiler seni. Afiyetini sen kaçırdın. Ya size ne benim afiyetimden kaçtıysa kaçtı. Kedi değil bu. Kedi kaçtı gitti. O başka bir mesele. Bu kedi değil. Senin afiyetin kaçtığı için sen hırçın baba, geçimsiz eş oldun. Sen namazların dahil ibadetlerini yapamaz oldun. Borca girdiğin için yalana bulaştın. Faize bulaştın. Sen afiyetini kaçırdın. Afiyetinle beraber ahiretin zarar gördü. Dünyan zaten zarar gördü. Müslüman elli yıllık, yüz yıllık planla yaşayan insan değildir. Müslüman ebedi hayat planları yapan insandır. on sene daha konforlu yaşayacağım, daha lüks bir arabaya bineceğim diye beş bin sene cehenneme girilmez ki. Böyle bir ekonomik siyaset, böyle bir yaşam mantığı olmaz. Ne var bu dünyada ki aile huzurumuzu feda etmeye değer olsun? Şu ahirette dahil, aile huzuru da dahil kurban edebilirim diyecek bir şey yok ki dünyada. Her şey mutlu bir, tebessümlü bir ailede üç gün beş gün yaşamak için bu dünyada. Her şey cennete girmek için. Bir iş ki cennetine mal oluyor ucunda veya hadi cennete henüz hesap etmiyorsun. Bir iş ki hiçbir zaman eve mutlu giremeyeceksin. Çocukların seni baba veya anne olarak görmek istemeyecekler. Adını duymak istemeyecekler. O işte Müslümanın afiyetini kaçırmasına yönelik bir hayır yok ki. Müslüman afiyetini kendi eliyle kaçırdığı zaman akılsızlık etmiş olur. on beş yaşından sonraki her Müslümanı Allah dünya hayatında akıllı, planlı iş yapar görmeyi murad ediyor. Yasalar bunu on sekiz diyor ama Allah on beş diyor. on beş yaşından sonra hiç kimse afiyetini kaçıracak bir akılsızlık yapınca zavallı denecek durumda değildir. Etti buldu denecek durumdadır. Etti buldu olana da ağlamaya gerek yok. Kardeşlerim, bedenlerimiz afiyetle ancak işe yarar. Gıdamız afiyetle bize gıda olur. Sosyal hayatımız afiyet üzere olmalıdır. Problemli, çekişmeli aile bağlarında bile sorun var. Psikolojimiz, afiyetimiz olmadığı sürece hastaneliktir. Psikopat olabiliriz. Ruhi yapımız, yani iç dünyamız, maneviyatımız, dinimiz ancak afiyetli olduğumuz zamanlar işimize yarar. Düşüncelerimizde bile afiyet gerekir. Herkesin güzel yaşamayı düşündüğü bir yerde Parazit düşünürsen afiyet dışı kurallar işletmiş olursun. Para afiyetle olduğu zaman işe yarar. Çalınmış para afiyetsiz paradır. Faizli para, hak edilmemiş para, rüşvet esaslı, görüntüsü rüşvet olmayan para afiyete zarardır. İnsanın çevresi afiyetini yapar veya bozar. Ne sayarsak sayalım bu hayatta, onun negatif görüntüsü afiyetsizliktir. Esas olan pozitif görüntüler afiyettir. Bu sebeple Allahu Teala'nın bu dünyada insana lütfettiği en güzel nimetlerin başında afiyet gelir. Çünkü afiyetin olmadı mı ne evliliğinden bir anlam çıkarabilirsin, ne baba anne olduğundan bir anlam çıkarabilirsin, ne paran olduğu için mutluluk hissedebilirsin. Oynarken bile, bir oyun oynarken bile insanda afiyet olması lazım. Bunu şöyle örneklendireyim. En çok sevdiği bir oyun bir çocuğun. Ama kırk bir derece ateşler içinde kıvranıyor. Hani çocuklarımıza bak sana oyuncak aldım, sevdiğin çikolatayı aldım deyince niye bakmıyor çocuk? Niye ilgilenmiyor? Afiyeti yok çünkü. Dün yalvarıyordu sana çocuk çikolata diye, duymuyordun. Şimdi çocuk hastalanınca poşeti çikolata doldurmuşsun. Çocuğun ona bakacak gözü açıp bakamıyor ki çocuk, kırk bir derece ateşi var. Yanına koyuyorsun, İyileşince yiyeceksin bunları. Al senin olsun, çikolatan da senin olsun artık. Ne yapsın çikolatayı o? Büyük insan da böyledir. Büyük insan da neşesi yerindeyken çikolata sever, oyun sever, eğlence sever, gezmek sever. Kanser tedavisi gören birisine dünyanın en iyi otelinde sana bir hafta tatil teklif edilir mi? Hakaret bu. Hastanede duramıyor sancısından, ağrısından. Hadi bir tatile gidelim. Hadi umreye gidelim. Bitti o. Her şey afiyetin varsa geçerli. Afiyeti olmayan elektriği kesilmiş bir cihaz gibi. Afiyet bizim neşemizdir. Bunu kaçırdığımız zaman kendi damarımızı kendimiz kesiyoruz demektir.